Selamlar herkese. İkinci bölümde yine karşınızdayız. Geçtiğimiz bölümde mantarları pişirmiştik. Havuçlarımızı pişirmiştik. Mezar kazıyorduk. Küremiz de vardı. Şimdi devam edelim hemen. Mezarların hepsini kazacağız. Mantarımız var. Akıl sağlığımız yükseliyor. Burada bir kurbağa vardı. Şu mezarı da alalım. Oyuncak çıktı. Bu da 4 gold veriyor. Domuz krala verdiğimizde. Şimdi diğer mezarlar aşağıda, oraya gitmeden şu bölgeyi bir açmak istiyorum. Çiçekleri de toplayalım. Ama saldırmayın ona ki sizi de öldürmek zorunda kalmayacağım. Çok güzel. 189, 194, 199 akıl sağlığımız fullendi neredeyse. Şimdi burada başka mezar bulabilir miyiz? Burada başka mezarımız yok. Şu yukarıda kaldı mı başka? Bunu açtık. Şu üçünü açacağız. Red gem çıkması lazım. Bu da 4 gold veriyor. Gemstone oyuncağı. Sürekli blue gem at zaten. Kırmızı atma. Bu ne veriyor? Bu da 4 gold veriyor. Civarda başka böyle bazen taşsız mezarlar oluyor. Onlardan var mı diye bir bakalım. Hadi dayak istiyorum. Ya da kaçarsın işte. Akıl sağlığım 170'e düştü. 3 tane açtık çünkü. Ama sorun değil. Topluyoruz yine. Şuradan geliyor zaten dakikada 1.2. Çiçekleri topluyoruz. En kötü mantarlarımız var. Alt tarafı komple açacağım artık. Çünkü madem kürek yaptık, tüm mezarları toplayalım.
Mandrake'yi ama yerim yok. Bu arada çiçek yemek, çiçek toplamak 5 akıl sağlığı veriyor. Söylemiştim sanırım. Çiçek yemek de 1 can verir. Yani can doldurmak için çok efektif bir yöntem olmayabilir ama zor takılınca lazım olur. Son 2 yerim kaldı. Baltayı atacağım en kötü. Spooky bulmuşken bunu da yapmak istiyorum ama yerim yok. Evet. Spooky'nin olayı şöyle, bundan da bahsedeyim. Sağ tıklayıp asist diyorsunuz. Sevinmeye başladığı zaman bakın bu tarafa doğru gidiyor. Bu size yol gösteriyor. Bu tarafa doğru gittiğiniz zaman bunu bir tane kayıp oyuncağını bulmanız gerekiyor. Ve bir süre sonra kafasında bir işaret çıkması lazım. Çıkmadı, neden? Yolu ne tarafta? Abicim bak o tarafa nasıl gideyim ben, deniz var orada. Israrla burayı gösteriyor ama. Ya bunun oyuncağı muhtemelen şurada bir yerde ama oraya da ben şu an gitmek istemiyorum açıkçası. Çok fazla vakit kaybedeceğim. Neyse. Olay şu. Ben bunu takip ediyorsunuz bu şekilde. O sizi oyuncağına doğru yaklaştırıyor. Yaklaşınca kafasına bir tane halka çıkıyor. Halka ne kadar büyükse o kadar yakınsınız demektir. Ve oyuncağın üstünden geçtiğiniz anda kenarda şurada bir yerde mesela bu şekilde parlamaya başlıyor. Bunu bir terk edelim. Ya, üzülürsen ama yapacak bir şeyim yok, kusura bakma, oraya kadar da gidemem. Temel mentalitesi bu durumun. Buradan aldık mı alacağımızı aldık. Şu bunu alalım. Ve şey söyleyeyim. Her bir oyuncağını bulduğunuz zaman bir tane şunlardan veriyor. Morning Love dediği ruhtan veriyor. Totalde 3 ya da 5 tane oluyor. 3, 4 ya da 5. 3 ila 5 arası oyuncağı oluyor. Hepsini bulduğunuz zaman da bulduğunuz oyuncak sayısına göre çok güzel renk düştü. Çok güzel oldu. Ne dedik? Hepsini bulduğunuz zaman da bulduğunuz oyuncak sayısı kadar da size ekstradan şey veriyor. Bunu da bir deneyebiliriz. Bana vurma. Bana vurma işte. Ah, ne oldu şimdi? Bunu aldık. İyileşelim. Dusk'ta vurduğumuz için şu an hepsi geliyor.
Şimdi heal dedik. Sen bir gel. Seninki yakınsa bu taraftan gidelim. Şimdi yaklaştıkça kafasında halka çıkmaya başlaması lazım bunun. Çıkmadı. Seninki de mi çok uzak ya? Hala bu tarafı gösteriyor. Şunu sürekli kafaya bak. Şimdi çıkmaya başladı halka. Birazdan büyüyecek. Evet, büyüdü. Büyüdü. Çok büyüdü. Burada bir yerde. Burada bir yerde. Burada nerede ama? Meşalemiz yok değil mi? Evet. Şimdi bir şeyleri bırakmam lazım elimden. Şunu yiyelim. Şimdi gel bakayım sen de buraya. Bunu burada bir yerde değil mi oynayacak? Karanlıkta da nasıl bulacaksak. Gerçi yerde parlıyor ama. Bir de bu dakikada eksi 40 şey götürüyor. Akıl sağlığı götürüyor. Haberiniz olsun. Abicim bak. Burada bir yerde diyorsun ama abi ormanı mı yapayım şimdi? Uzaklaştık, küçüldü. Büyüdü, büyüdü. Çok büyüdü. Burada bir yerde. Evet, oyunu kaydediyor şu an. Kaydetti. Tamam, anladım ben. Senin oyuncağın burada bir yerde. Ama ben nereden bulayım şimdi sana bu oyuncak? Çıkmıyor ki. Ama büyüdü. Ormanlık alanda oyuncak bulması gerçekten bir bela. Herhangi bir ağacın arkasında da olabiliyor. Şöyle bakalım. Küçüldü. Şu an büyüyor. Biraz daha büyüdü. Aa, burada. İlk oyuncağını bulduk. Bize bir tane tüy atacak. Bu tüylerden. Tamam. Evet, attı. Şimdi ikinci oyuncağın için nereye gideceğiz? Şöyle bir yere geldik, durduk. Bu da geldi. Bu tarafa doğru mu istiyor? Evet, yükseliyor, yükseliyor, yükseldi. Burada bir yerde. Ama nerede işte? Bak burada. İkinci oyuncağını bulduk. Bir tane daha verdi. Şimdi bu tarafa doğru gidiyor. Bu tarafa doğru. Bu tarafa doğru.
Muhtemelen yine bir ağacın arkasında bir yerde. Aa, burada. Yeter artık 3 tane olsun oyuncağı. Evet, 3 tane oyuncağımız. 1, 2, 3, 4. Son oyuncak için bir tane veriyor. Totalde 3 tane bulduğumuz için 3 tane daha veriyor. Yani oyuncak başı bir tane vermiş gibi bir şey oldu. Kaldığımız yerden mezarları kazmaya devam edelim. Hatta yukarıda fazla yok. Şuradan şu şekilde gideyim. Ortadan da yukarı çıkalım. Başka mezar varsa. Nefes alanımız 56. Şunu yedik. Şunu kıralım. Kazmayı bırakacağım. Şu an en önemlisi kazma. Sağlığımız düşüyor ama şimdilik dert değil. Aynı oyuncaktan bulunca onun diğer sıkıntısı kalmaz. %90. Daha full. Aynı oyuncaktan bulmamamız şimdi kötü oldu. Son olarak ne yaptım? Burada bir mezarlık vardı. Bunu kazmışız. Bunu da kazmıştık muhtemelen. Şunu kazacağım. Oradan buraya geçeceğim. Çok güzel aynısından çıktı. Yalnız bir tane daha redstone çıksa hiç fena olmaz. Blue çıktı. Yani. Ne işte. Yani burada fazla mezarlık kalmadı herhalde. Artık dönebiliriz yukarıya doğru. İyi topladık. Yani şu 8 veriyor. 8 daha 16. 4 veriyor. İkisi 8. 24. 4 veriyor. 8 daha 32. 4 veriyor. 8 daha. Yani 8, 8, 8, 8, 5 kere 8, 40 tane altın verir. Güzel, şuraya da gezeceğim. 10 mezar daha bulduk. Güzel. Aa, bir de bu vardı, bunu unuttuk. Yani burası 40 veriyor. 8 de burada 48. Bunu almayacağım.
İki tane mandrake, iki tane pamflet demek ya. Ne atacağım? Şunu atacağım. Mandrakeleri alacağım. Dusk'ta ve Night'ta direkt ölmüyorlar. Takip ediyorlar sizi sabaha kadar. Çok da kafa seven bir sesleri var. Yürürken sıkıntı yok ama durduğunuz zaman baş belaları. Şekilde. Şimdi çok güzel bir etken ya. Yeşil mantar almayacağım artık yeteri kadar var. Hatta fullleyelim. Ama Bufalolar burada çok az. Yani bir tane daha bufalo şey olması lazım. Çünkü 3 tane bufalo ile hiçbir şey yapamayız. Bunu ben kazdım mı ya? Kazmışım diye. Tamam, şu an için başka bir özellik kalmadı ama bunların sesleri de çok. Neyse yani 3 tane bufalo'dan bir tane boynuz düşürürsek sıkıntı yok ama düşüremezsek kışın base'den çıkamayız. Ateşin başından ayrılamayız. 5. güne geldik. Daha domuz kralı bulamadık ama bütün oyuncaklarını topladık. Oyuncakları domuz krala verip bir an önce şu üstündeki yeri boşaltmam lazım ve bir de üstüne üstelik şey bulursak, Chester bulursak çok da güzel olacak. Bu taş yolun diğer ucuna bakacağım. Şöyle. Şunu da almak istiyorum. Masayı da anlatacağım. Zamanı geldiğinde onunla ilgili de ne işe yaradığı ile ilgili birkaç bir şeyler bahsedeceğim. Yol çok kötü ya.
Muhtemelen burası domuz krala gidecek. Chester'ı geçmiş bile olabilirim şu an. Sabah olurdu. Şeyin altında beklerdik. Ne oluyor ya? Oha. Oyunu kaydederken çıldırıyor resmen. Evet, domuz kral burada yok. Peki 100 puanlık uzmanlık sorusu. Domuz kral nerede? Burası nasıl bir biyom? Burası base kurmak için güzel olabilir mi ki ya? Taş yol falan da var böyle. Neyse. Bu arada fil güzel olabilir mi? Çok güzel olabilir. Dart'ı da kullanırız en azından. Filizlerini bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Ayaklarının, parmaklarının olduğu yöne doğru çekiyor biliyorsunuz. İzleri bu şekilde takip ediyorsunuz ve arı sesleri şu an çok fazla dinlemeye başladı. Şeyleri de unutmuşuz burada. Mandrakları da. Bunları da gündüz çıkarttığımız zaman bayılıyorlar direkt. Şöyle aldık ikisini de. Şimdi diğer filizine gidiyoruz. Bu sizi geceleri takip ediyor. Gündüzleri olduğu yerde kalıyor. Yine ileride bahsederim, çok da bir şey değil zaten. Bu arada bu gülleri toplayınca bir canınız gidiyor. Bu yazı yazdığı zaman I sense the beast bilmem nesi, onu tam göremedim. O yazı yazdığı zaman yaratığa gelmişsiniz demektir. Ama tavşan da öldürmezsin ki. Ya vurdum ben ona. Silk da vurduk. Adam bana mısın demedi. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Elimizde başka da bir şey kalmadı. Ya balta mı yapsam ya? Evi tek başına alır mı? Gündüzleri de 15 vuruyor ki. Yani balta yapalım. Bir daha vursun. 1, 2, 3, 4, 5 yapıyoruz. Geri çekiliyoruz. Vuruyor. 1, 2, 3, 4, 5 yapıp çekilmiyoruz artık zaten.
Bu arada bu çok güzel açlık ve can dolduruyor ama şu an yiyeceğim direkt. Çok ihtiyacım olmadığı için hiçbir şeye. Şu maden biyomuna girmek istiyordum açıkçası ama şöyle de bir durum var. Ben buraya kurulsam mı ya? Burada da kurbağa var. Sevmiyorum kurbağalı yerleri. Domuz kralı henüz bulamadık. O pahalı. O yüzden domuz kralı arayışına gireceğim. Şurayı biraz daha açayım. Bir de yukarı taraflara bakacağım. Şimdi buradan böyle gideceğim bir de. Bu da Abigail'in canı her saniyede bir bir artıyor. <clears throat> Açık kalırsa böyle önüne her şeyi öldürüyor tabii. Bunu kapatmayalım. Kelebekte 8 can veriyor. Güzel. Bu da açlık veriyor. Akıl sağlığı düşürüyor. Çiğ etlerin hepsi genel olarak. Buradan madene inebiliyoruz. Bilmeyen arkadaşlar için. Onu söyleyelim. Kazmayla burayı kazıp altta bir delik buluyoruz. O deliğe sağ tıkladığımız zaman da madene iniyoruz. Şu an bulduğum yemekleri direkt toplayıp yiyeceğim. Şu açlığımızı doldurana kadar en azından. Şimdi güzel. Buzlar da burada. Yağmur yağmaya başladı. Baharda genelde böyle 5. 6. günde falan yağmur yağmaya başlar. Sadece biraz akıl sağlığınız düşer ıslandığınız için. Onun dışında hiçbir şekilde size bir zararı olmaz. Ama işte bahar ayında, ilkbaharda özellikle o yağmur hiç durmadan yağdığı için başınıza büyük belalar açabiliyor. Taş çok fazla ihtiyacımız olacak. O yüzden gördüğüm taşları almaya çalışıyorum. Şunu da bir yiyelim.
Bu arada fazla ıslanırsanız üzerinizdeki eşyalar da ıslak olmaya başlıyor. Mavi işaret, mavi kare içine alıyorlar. Alınıyor eşyalar. Mavi kare içindeki eşyalar elinizdeyken bir yere vurursanız ya da bir şekilde ağaç mağaç keserseniz elinizden kayıp gitme ihtimali oluyor. Yani ama ağaca vururken böyle tık diye fırlayıp kenara bir yerde yere düşüyor. Gidip oradan tekrar almanız gerekiyor. Şimdi genelde domuz kralının yanında bu biyomlar oluyor ve bu biyomların içinde Glommer oluyor. Bu biyomu güzelce bir araştırmak istiyorum. Bir domuz kral bu civarda olabilir. Ama taş yol yok işte. Biraz soru işareti. Genelde domuz kral taş yolun sonunda olurdu. Bu biraz soru işareti oldu bende. Arı biyomu. Buraya da hiç girmek istemiyorum ama gireceğiz artık. Ama Killer Bee'lerden korkmanıza hiç gerek yok. Çünkü Ebi çok güzel Killer Bee değil, Bee Killer oluyor. Tam bir arı düşmanı. Tam bir arı öldürücü. Salın 200 tane arının arasından hasar almadan çıksın. O derece. Şimdi biz gidiyoruz ama biz şurada bir maden şey daha var. Biyom var. Aa, çöl mü bura, maden mi acaba? Ya da karışık mı? Yok, şu an çöl biyomu. Çöl biyomuyla da ilgili ne oluyor ya kaybedeceği zaman? Neyse, çöl biyomuna girmeden burada bölümü sonlandıralım. Çöl biyomuna da bir sonraki 3. bölümde geçelim. 10. güne kadar dediğim gibi harita açmakla geçecek. Çevredeki ufak tefek şeylerden bahsedeceğim. 10. günden sonra artık yerleşik hayata geçmeye başlayacağız. Bu bölümlükte bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.